Arkadaşlar, e, Malatya basınına da iz bırakan isimlerden biri olan e, Başkanımız Haydar Karaduman e, ölüm yıl dönümü dolayısıyla bir yıl daha buradayız. Haydar Karaduman, Malatya Gazeteciler Cemiyeti'ni kuran, Doğu Anadolu Gazeteciler Federasyonu'nun kurulmasında öncülük eden, Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu'nun kurucuları arasında yer alan, Malatya'da doğmuş, büyümüş ve Malatya yerel basınına hizmet eden üstadlarımızdan biriydi. Kendisini dört yıl önce kaybetmenin vermiş olduğu üzüntü içerisindeyiz. Ama onun bıraktığı yerde de Malatya Gazeteciler Cemiyeti'ni alarak e, görevi onun ilkeleri doğrultusunda aynen devam ettirmeye çalışıyoruz. Ve onun çok istemiş olduğu Türkiye Spor Yazarları Şubesi'nin Malatya'da kurulması konusunda da son bir genel kurulda da bu kararı al, alındı. Yakın zamanda o şubeyi de e, kurmuş olacağız. Bu nedenle e, Malatya Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu olarak başkanımızı tekrar e, rahmetle anıyoruz. Bundan sonra da onun bıraktığı yerde bayrağı daha iyi yere götürmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün de mezarına karanfil bırakmaya geldik. Katıl, tüm katılanlara, özellikle de Mezarlıklar Müdürümüze teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz.